Sonar Araştırma Şirketi yaptığı ankette en başarılı Büyükşehir Belediye Başkanlarını açıkladı. Anket sonuçlarına göre ilk sırada Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen yer alırken Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül açıklanan ilk on sırada yerine kendine yer bulamadı.
Sonar Araştırma, Türkiye'nin Büyükşehir Belediye Başkanları ile büyükşehir olmayan illerin belediye başkanlarının seçmenleri nezdinde başarı oranlarını saptamak amacıyla bir çalışma yaptı. Ağustos-Eylül iki bin yirmi bir tarihleri arasında gerçekleşen çalışma kapsamında on dokuz bin kişinin görüşleri alındı. İlk sırada Erzurum, ikinci sırada İstanbul var. Çalışmanın sonuçlarına göre ilk sırada yüzde altmış nokta altı oy oranı ile Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, ikinci sırada ise yüzde elli beş nokta yedi ile İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yer aldı. Daha önce başarılı sonuçlar elde eden Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül bu defa açıklanan ankette ilk on sırada kendine yer bulamadı.